Benim bu güzellik sektörüne tam 16 senemi harcadım. Bu 16 sene içerisinde ben öğrencilerime ya da benimle birlikte çalışan uzman arkadaşlarıma sadece Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ya da güzellik sektöründe gerekli olan temel teorik bilgileri aktarmıyorum. Çünkü onun içerisinde bizim eğitimlerimiz aslında sadece teorik ya da uygulama yaptığımız eğitim içerikleri değil. Bunun dışında benim background'um oldukça güçlü. Bunun içerisinde neler var? Girişimcilik eğitimleri var, enerji çalışmaları var. 16 senedir kazanmış olduğum ve sektörde nasıl uzman olmaması gerektiğini çok iyi bilip nasıl güzellik uzmanları yetiştirmeme dair çok yoğun eğitimlerim ve tecrübelerim oldu. Dolayısıyla ve şunu fark ettim. Ben Hacettepe Üniversitesi Eğitim Bilimleri mezunu olmama rağmen dedim ki hayat amacımı buldum ben güzellik sektöründe. Çünkü sadece burada öğrencilerime ders vermek değil, onları aslında hayata hazırlamak. Bir misyonum olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben burada genç kızların ya da diğer kadınlarımızın hem kendilerini farklı alanlarda da bulmalarını, meslek edinmelerini sağladığım için bir nevi hayatlarına dokunmuş oluyorum. Diğer bir açıdan da şunu gördüm. Vizyon sahibi olmak kimsenin göremediklerini görmek. Dolayısıyla ben sürekli geliştirmeyi, gelişmeyi tercih ediyorum. Hep bir üst modelimi geliştirmek için gayret ediyorum ve bütün öğrendiklerimi de hiç saklamadan tüm öğrencilerime aktarmaya gayret ediyorum. BDA Akademi'ye baktığınızda da ben öğrencilerime çoğunlukla onlara yol gösteriyorum. Aslında birlikte çalıştığımızda benim 16 senedir kendim gözlemlediğim, 10 senede belki öğrendiğim bilgileri onlara bir hap eğitim olarak bu sektöre başlarken aslında ceplerinde bir 3-5 sene daha önde olmalarını sağlıyorum. Onlara cilt bakım mesela baktığınızda gerçekten farklı alanlarda uzmanlaşma var ama cilt bakımı ve protokolleri gerçekten çok önemli. Yani sadece nasıl cilt bakımı yapıldı değil, onun içerisinde içten gelen bir güzellik var. Onların cildine dokunurken aslında kalbine dokunmamız gerektiğini, kendi enerjimizde katmamız gerektiğini ve daha birçok bilgileri de barındırıyor benim eğitimimde. Dolayısıyla öğrencilerime de diyorum ki geldiklerinde lütfen size eğitim verecek kişilerin background'una bakın. Kendisi sadece akademi mi kurmuş yoksa o mutlaka bu eğitimleri yaparken başkalarının cildine, hayatlarına dokunmuş mu? Benim öğrencim bana geldiğinde ben halen danışanlarıma hizmet veriyorum. Onlara cilt bakımları yapıyorum. Dolayısıyla bunu yaptığım için de öğrencilerime aktarma şansım oluyor. Doğru ya da yanlışları verme şansım oluyor. Ve ben onlara, benim belki de 1000'den fazla öğrencim olmuştur. Gerek İtalya'dan, Fransa'dan, Almanya'dan gelen, İran'dan gelen, hatta benden eğitim alıp yurt dışına gidip orada yer açmak isteyen çok fazla öğrencilerim var. Türkiye'nin farklı şehirlerinden de öğrencilerim var. Ve şunu gördüm ki kesinlikle hepsinin hayatına dokundum. Gerçekten bu benim için çok önemli. Hiçbir zaman öğrencilerime evet bu eğitim bitti deyip orada bırakıp onları yarı yolda bırakmıyorum.
Aradan belki 3 sene geçti. Halen öğrencilerim beni aradıklarında ben onlara ihtiyaçları olduğu alanlarda mentörlük veriyorum. Dolayısıyla her zaman ben onların yanındayım. Kendileri ve öğrencilerimi yetiştirirken sadece Türkiye içerisinde değil, uluslararası bir uzman olma yolunda gerekli bütün donanımları nasıl kazanacakları konusunda detaylı eğitimler de veriyorum.